Bir insanın ölümü yeterince yürek burkmuyormuş gibi savaşlar, afetler ve nice felaketler yüzünden toplu ölümlerin yaşanması kanımı donduruyor gerçekten.
En çok da çocukların ölümü.
Evet, sizler de biliyorsunuz ki tarihin kanlı sayfalarına kazınmış pek acıklı olaylar yaşandı.
Kapıları çalan benim, kapıları birer birer. Gözünüze görünemem, göze görünmez ölüler. Hiroşima'da öleli oluyor bir on yıl kadar. Yedi yaşında bir kızım, büyümez.
Ben bir Ayten'dir tutturmuşum. Oh ne iyi. Aytenli içkiler içip sarhoş oluyorum. Ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin, biraz Ayten sürüyorum, güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum, şiirler yazıyorum Ayten üstüne. Saatim her zaman Ayten'e beş var. Ya da Ayten'i beş geçiyor.
Saklambaç oynarken beraberdik seninle, biz ikimiz saklanırdık, mesuttuk el ele. Yıllar sonra yine saklambaç oynuyor.
Bir başka ülkeye, bir başka denize gideceğim. Bundan daha iyi bir başka kent bulunur elbet. Yazgıdır, yakama yapışır neye kalkışsam. Ve yüreğim gömülü bir ceset sanki.
Bir çetemiz vardı. Vahşi siyah atlar. Ismarlama serserilikler yaşardık. Kimselere bir şey demeden kaçıp gitmeler gibi. Sokaklarda sabahlamak, parklarda yatmak.
Hikayem senle başladı, senle devam etsin. Beni sen inandır.
Öğrenmek düşünmekten çok daha basit.
Öğrendim ki bütün sevdiklerinle iyi ayrılman gerek. Hangisi son görüşme olacak bilemiyorsun.
Öğrendim ki bittim dediğin andan itibaren ileri gitmesine daha çok var.
Öğrendim ki sen tepkilerini kontrol edemezsen tepkilerin hayatını kontrol eder.
Öğrendim ki kahraman dediğimiz insanlar bir şey yapılması gerektiğinde yapılması gerekeni, şartlar ne olursa olsun yapanlar.
Gün ışığı işlemeye başladı başucumda. Denizler bir mavilik edindi günden. Seher yeline uyup kuşlar tüneyine uçtu. Bu türküyü dinlemeyecek misin?
Cesaretimi kıran. Üstelik yeni serüvenlere hazırlarken kendimi. Sesimi cılız, rüzgarımı yelkensiz bulan kimdi? Ki şimdi geniş zaman kipiyle düşürüyor gölge.
Bin parça, hepsi sevgisi.
Benim porselen kalbim kendine de duvar örmüş. Çürük bir köprü ortasında ruhuna veda etmiş. Yüz bin
Ediyorum, dedi Yakup. Bunu kendine üç kere söyledi.
Onlar ki kalabalıktılar, kurbağalar, o kadar çoktular ki doğrusu ben şaşırdım.
Ben, yani Yakup, her türlü çağrılmamanın olağan şekli. Daha hiç çağrılmadım.
Boş ver be yaşı. Gönlün ne kadar genç ondan haber ver. Şöyle atıp koyu grileri, siyahları sabahtan. Sarı bir kaşkol atabiliyor musun boynuna ondan haber ver. Koyma bir kenara yüreğini. Aç kapını.
Gel haydi gel içelim, derdini al da gel, haydi gel içelim. Bu evrende bir tutsun, garip seviyorumsun, haydi gel içelim. Son kadar gel, haydi gel içelim, hepsini al da gel, haydi gel içelim. Mazi kalbinde yaraysa, unutan çekme varsa, haydi gel içelim. Yerlere düşelim. Haydi gel içelim, yerlere düşelim.
Odalar dolusu kitap, bunca basılı kağıt, akıl ve selüloz karışımı hamurdan yoğrulmuş kafalarınız, mezarlarınıza kapanmış vıdı vıdı konuşuyorsunuz. Vıdı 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 vıdı, kurtların, böceklerin çeneleriyle. Melekler perçeminizden tutuncaya kadar da konuşacaksınız.
Yapılabilir bir beyaz kağıtla. Uçak örneğin, uçurtma mesela. Altına konabilir. Bireyi ötekilerden kısa olduğu için sallanan bir masanın. Veya şiir yazılabilir, süresi ötekilerden kısa.
Elbet kırgınlığı vardı ama asla pes etmedi. Güzel günler göreceğiz dedi. Güneşli günler.
Ve yine kendisine yapılan bütün haksızlıklara rağmen insanların içindeyim, seviyorum insanları diyebildi.
on beş Ağustos bin dokuz yüz elli bir günü hükümet kararıyla Türkiye vatandaşlığından çıkarıldı Nazım.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala.
Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala.
Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne.
Kapkara, haykıran puntolarla.
Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'ın altmış altı santimetre karede gülüyor.
Veya kaçırdığımız fırsatların ağırlığı altında
Kendini kandırarak yaşamak, miş gibi yapmak.
mutluluk oyunu oynamak, kendine baş başa kaldığında ise tüm bunların ağırlığı altında ezilip hırpalanmak.
Yaşamak böyle bir şey değil.
Gülten Akın diyor ki,
Kimselerin vakti yok durup ince şeyleri anlamaya.
umarız siz o kimselerden olmaz, bir gün ince şeyler anlamaya ve yaşamaya vakit buluruz.
Kimselerin vakti yok durup ince şeyleri anlamaya.
Kalın fırçalarını kullanarak geçiyorlar. Evler, çocuklar, mezarlar çizerek dünyaya. Yitenler olduğu görülüyor. Bir türküyü açtılar mı, bakıp kapatıyorlar. Geceye giriyor türküler ve ince şeyler. Mehmet
Unutur mu? Bir hasretlik gözüm vardı, içimde bir hüzün vardı, söyleyecek sözüm vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Bir hasretlik gözüm vardı, içimde bir hüzün vardı. Zeytin ağacı gibi. Çok şey görmüşüm gibi ve çok şey geçmiş gibi başımdan. Ah dedim sonra ah. İç ses diye söylendim. Çocukken şöyle dua ederdim Tanrı'ya. Tanrım bana hiç erimeyen kırmızı bir bonbon şekeri yolla.
Aslında şiirden, müzikten, sanattan biraz uzak kaldığımız dönemlerde bugün ben şahsım adına ruhumun dinlendiğini hissediyorum. Bu koşuşturmaca içerisinde gerçekten benim için çok iyi geldi. Umarım sizler için de hayatın kargaşasından bir buçuk iki saatliğine de olsa böyle bir geceden uzaklaştınız, sizler de dinlendiniz. Tüm ekip, tüm ekip gelin çocuklar.